O. Ne çetesi. Arada yatı mazaba var orada. Truşet. Onda firun yedede. O kadar geçmez. Yolları da da. Ya bu ben kimdi bunlar uğraşalım ayda da binler Bunları <laughs> ya Allah. Ya işte üstüne çip safari der. Palen karanski. Palen karanski. Ana o ki son adam. Başlamaya yakıştı. Ama çekirdeğimiz olmasın. Yoksa demeyin.

Ben daha iyi ölmüş. Evet, ayağım de... <laughs> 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 var ama Ay, ayağım yani var. Yani yarım tadası evet. var. Yarım Yarım tadası Yarım tadası var. Yarım tadası şey var. var. Yarım tadası var. Yarım var.

Abi kaka şu an şu afşat ediyor baba. Ha şahit fizi, oy da. Beş bir asla ha ha oydu da. canım. Ha onunla... Ne oldu böyle? Tavuşladı. Birinci değil kardeşi de Birincidir Şey, kapitan, komandir oluyor, şahit oldu. Ha. Adı neydi onun? Oğuz Gönül. Oğuz Gönül. Onda diyor şahit olan kimi? Getirdi, köylü, adını yazdırdı dedi. Sen bir üç tane yazdırmıştı, üçünden biri buydu. balaş olub bu yerdə? Yoxdur. Mənim babalar çağırdı. Şəhərdə zallı qotdanam. O yerdə bibiyoni. Çox mehriban çıxırlar. Biz yer balaş. Nə? Buraydı əbələ vaxtımız yer.

Aile <laughs> Oğlum ne <güzel, cim. gülüyor> <laughs> Sen ailesi. Sen ailesi. Sen ailesi. <laughs> sen ailesi. Beş altı Böyle bir <laughs> şey kalmıyor. vaz Ha? <laughs> hayır, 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 hayır. Hazır <laughs> ne <laughs> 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 Sen da nasıl kalsın çocuklar için ya. ya. Oğlum <laughs> lan. Onu sındırmaya lazım aç şu. Apas şeydi. Allah rahmet. Bele çok yorgalı. Allah Allah. Allah Allah. kaldı. Allah. Allah Allah. dal Allah. Allah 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 Allah. Allah

çay keçmədi. Ayaqların arasında olsun. <laughs> çayda su qoyubtu. Yo, var. Ha, çayda su var. Biz, gələk. Biz, gələk. Sakladın, bəkarsın, burdan, o bunadan. Bura gələ bilməyəndə burda bir dənə pisliyəm. Maşını burda saxlayıram. Biz yalan da burda saxladı getdik. Amma burdan qabağa baxarsan görəndədir. O 5 tonla gəlir. Burdan yenə bax. O çamda yolum düzaldım var. dat kamera çəkir. Nişələri boru, yanğınının səbəbi olmadı. Baş, peşona bax, peşona gedir. Buduşuş bildirdim. Oy, buraya, buna da aşağı bax, aşağı baxın, ora baxın. Niyə baxırsan? Ayox, hayqı var bu ha, yuron. O. Ora. Ora da işlə. Maşını amilə, o da gəldi, bu da yandı. Aşağı idarə niyə baxır? zana kaynakları yan hepsi bu notu notar diyor abi. Bu var. Abi da bunu çesme. Buran pişen yerin var. Ha. kışta yatıp işte biz. ya da bütün şu Böyle böyle yağdı ya. tabii hayır buran senden biri çıka Düştü kaldı orada